Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan. Bugün Facebook'a ya da YouTube'a canlı yayın işte video çekeceğim. Çok konuşmayayım ben hemen. Hemen arkadaşlar solo oynuyorum çünkü online bozuldu. Kim bozdu acaba? Dererere. Günün sorusu. Kim bozdu lan bu online'ı? <laughs> Vuruş var. Hiç denemedim modlar var arkadaşlar bu oyunda. Daha sabah başladım ve çok geliştim. Bir dahaki videoda arkadaşlar eğer bir şimdi karşıda kanalım yeni olduğu için Facebook'ta da yeniyim. O yüzden bana 5 kalp ya da 5 beğeni atarsanız No Star çekeceğim. Diririririririm. Geliyor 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 geliyor. Lan şutun kapat. Ben bu topu süremiyorum ki, ben nasıl atacağım? Dur, sürmeye başardım. Ben daha kendi arabamı süremiyorum. Top yamuldu. Hayır hayır hayır. Maxi. Ya gülme gülme şerefsiz. Seni atamıyorum diye bana gülmeyeceksin. Seni atarsam görürsün. Gülersin şimdi. Yürü git. Abi bir de silah sesi vermişler. Ya çık git ya. Saçma salak mod. Abi şu an grafiklerine aşığım ya. Burada arkadaşlar birkaç tane de arabam var. Mesela Position. Bu hırsız mı? Dolmuş. Şiki şiki baba. Hani hani ya. Ama çok güzel olmuş lan. 400 altın istiyorsun. Çılgınla bu atar yok. Ben çevirelim şimdi jungle'cıyım. Açım. Bu ne daha? Toksik var mı? Ben bu arabayı değil de bunu çok istiyorum.
Abi şu hareketlere bak. Bu arkadaşlar kendileri tasarladığı çok güzel arabalar var. Yani bu oyun, yani bunu deneyin. Şimdi klasik araba. Bu normali. Benimki sarı kırmızı. Go go go. Bir dakika oğlum, bu araba böyle değil ki. Lastikleri farklıydı bunun. Şimdi bunun arka lastiği buydu, evet. Evet. Başarının kilidi açıldı. Oh yeah. Az rastlanıyor 50 XP. Lan ne az rastlanıyor lan? Ne oynuyorsun la? Öteki online'a girsin. Bugün arkadaşlar ben sizi farklı bir oyundan buluşturayım. Hemen çıkalım. Oyundan oynayalım. Aa, bu arada bu benim arka ekran fotoğrafım. Bunu arkadaşlar Facebook'ta ya da YouTube'umda paylaşabilirim. YouTube'dan bana ulaşmak istiyorsanız admin 3 ve 2 yazın çıkarım. Çıkmasam da daha 10 aboneye ulaşmamışımdır. Ya da bir haftalık değilimdir. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Ne indiriyorsun la? <laughs> Bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben senin hay senin güncellemeni sana ters çevirip aslında burayı sansürleme yaparım da. Şimdi çok uğraştım, o yüzden ağzımla yapıyorum. Ben senin gibi oyunu seni. <coughs> Bu oyun arkadaşlar burada kızlar da oynayabiliyor. Kız karakterler var. Arkadaşlar oyun resmen CS 1.6'nın telefon versiyonu. Yani o kadar övüyorum oyunu. Grafikleri biraz kötü olabilir biliyorum. CS 1.6'dan çalınmış zaten. Şimdi. Mana ben geçen bunun dünyasına katıldım. Neymiş efendim, davetli değilmişiz. La oğlum hem davet ediyorum davetli değilsin diyorsun lan, sen nasıl bir gevşeksin?
Arkadaşlar çok az kaldı. 59 saniye, biraz bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Spatula Grup. Arkadaşlar bu oyunu deneyin. Oynayın. Çok sevin. Sevin. Oynayın. Çok sevin. Ne diyorum la abi? Bu arada arkadaşlar bu oyunun güncellemesi gelecekmiş yakında, öyle diyorlar. Neyse arkadaşlar benim şu bakın, şu asker, beyaz askerin gözünden ya da bize göre sol tarafta var ya. Sol taraftaki şişe bence kolonya. <sighs> Oğlum bir asker neden AK-47 sıksın ki? Bir de skinli yani. Arkadaşlar çok az kaldı. <sighs> Birdie birdie birdie. Hani Dynamite Mike vardı ya la Brawl Stars'ta. Brawl Stars oynamayanlarınız için varsa şurada çok güzel bir şey diyeceğim. Brawl Stars oynayın. Seveceksiniz. Kadın ve ya git. Fok resmi koymuş, kendisini koymuş. Hadi la, açsana la. 7 dakikadır şurada video çekmeye çalışıyorsun. Ben arkadaşlar size müzik açıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben yenime devam ediyorum. Şuradan hemen müziğimi aldım. La oğlum yukarı açılmıyor. La bu ne biçim şey? Bir dakika ben şuradan ben çıkabilir miyim? Oyuncu kafası yedi. Hemen müziğimi açayım şuradan rahatça. Şu arkadaki resme kulak vermeyin. Bir şey değil arkadaşlar. Undertaker müziğini eklerken onun resmini indirdim yanlışlıkla. Arkadaşlar bu ne ya? Bir video çekti içine sıçmadan duramıyor şu oyuncu oyun yapanlar ya. Neymiş ya, benim dosyalarını sıfırladım oyunun diye suçlu benim. Çık çık çık, ben başka oyuna giriyorum. Ne oluyor lan, beyaz ekran geldi. Abi ben daha gencim, beni alma.
Kaynağını anlamış olmalısınız. Buna sahip olmadan asla durduramazsınız. Eli titrer polisi, karşısındaki benim. Maskemi taktım ve artık çok tehlikeli biriyim. Barikata saklandın, Buraya gelmen yanlış ama hayata hatamı yaptın.
güvendin ama yanıldın.
Üzgünüm çocuklar fakat baba akşam dönmeyecek. Hayallerimiz var, kimse engelleyemeyecek. Kimsenin de canına kastımız yok, emin olun. Amacımızın arasında bulursam seni yok olursun. Teslim olun diye megafonla bağır sadece. Hadi destek gör, kimse durduramaz nafile. Ya ölüm ya para, canımı koydum bu yola. Gözlerim yeşil şu anda, acım attım kenara. Uyardım yaklaşma dedim, rehineler yanımda. Dikkate almadın ve yedin mermiyi kafana. Asfalt attım imza, kendi lanet kanınla. Geride kalanlara ibret vermelisin aslında. Mermi israf etmem ben, headshot sana hediyem. Alanı korumak vazifem, asla müsaade edemem. Çabalaman gereksiz ve desteğin ise yetersiz. Psikopat değilim, kimseyi öldürmem nedensiz. Kas gücü işle.
Da tenine bulaşır. Pes etmelisin bence.
Sana bu yakışandır.
Müdahale olmasaydı eğer kimsenin canı yanmazdı. Amacım nakit para.
Gözüm yok ki canında.
Vazgeçelim geçmişe. Baksana Torba içerisinde ve de çöplüğün Sokağı donattın fakat Ayağını yerden keserim.
şu an haline. en dibinde. içeri adım atamazsın.
Karşımda yok şansın. Korkak saklansın ve Yeteneklerim aktif.
ardında güven arasın. Ortam biraz ısınsın.
Orduya
ederim. Tak gelsin yenerim. Öyle bir an gelir ki cesedini sererim.
Yalnızca seyrederim. Bomba at nafile. Kova saçmayı
severim. Hem de büyük zevkle.
Duygusallık yok. Yaydan çıktı ok. Konuşmak da yok. Burada kurşun çok. Yalvarma sakın. Şu haline Bulaşma artık.
bakın. Arkadaşlar Grafiklerini şu alıyorum.
Ölüden yok farkın.
Rahat kol olsun.
Kalkanı kaldır. Dönüş olmayan yoldayım. Önümdeki engeli yıkarak amacımdayım. Hayalet gibiyim. Fark etmeden yanındayım. Görevini yapıyorsun fakat ben de görev başındayım.
Ha. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çöl modu. Dester var ya. Hani siz bildiğiniz Dester vardı ya. O bile var. Nerede? GTA 5'in tema müziği. Woohoo! Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunda kızlar var ama çok saçma yapmışlar. La oğlum polislerimizin isimleri var, anladık. Ama neden kızın ismi yok? Kız ne? Kız ne bu? Bu rehine mi? Silah mı verdiniz eline? Şunun sesini kıs ya veresin. Bir dakika arkadaşlar, şuradan ayarlardan ben bir para ayarını değiştireceğim. Bal sahibi 32 tane olsun. Çok kolay olsunlar. Ses yüksek olsun da eğlenelim biraz. Yeteneklerim aktif, ortam biraz.
Arkadaşlar 16-17 kişiyiz. Bir dakika la, aklıma fikir geldi. Ayarlar. 30 ve yeni sefer. 16 16 olsun işte. Heh, eşit oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16 16 kişi kaldı. <laughs> Arkadaşlar ölürsem bu video bitmeyecek, anladınız mı? Bitmeyecek. Nerede la benim silahım? Bu arada arkadaşlar silahların mermileri yani şarjördeki mermiler az diye sanmayın. Onun arkadaşlar şarjörün adet sayısı. Mesela bakın. Mac'in 7 şarjörü var. Tabancanın işte 5 şarjörü. Ama bak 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 şu harekete bak. Bu arada arkadaşlar el alemle botlarla oynuyoruz yani bu oyun internette oynanmıyor. Benim bak şimdi botlar var. Ta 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 ta. Anana selam söyle la. Aa, ki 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 ki. Abi abi yanlış anladınız. Siz mi yanlış anlayacaksınız la? Siz kimler la? Siz ben tek la. Kızım evinin kadını ol la. GTA başını tema müziği. La oğlum bu oyun neden bu kadar kasıyor lan? Dur bakayım ben şu çözülüyor bir şey oluyor. Grafikler. Görünümleri kapat. Tamam. Çözünürlüğü. Tamam güzel. Devam. Ha oyna gibi oynayalım ya. Anana selam söyle. Abi sen değil abi, abi yanlış anlama. Oğlum kayınço ne yaptı lan Doblo'yu? <laughs> Abi çok güzel değil mi lan çiftlemek? Şeyde yok mesela. Bu arada akşam bunların elindeki silahları alıp ellerine silah verip bak bak. Gördün mü elindeki <laughs> silah değiştiriyor. Yani silah çok güzel doğrultmamış mı? Elindeki ne bu arada bunun? Güzel silaha benziyor ama benimkiler taramalı. Bu arada arkadaşlar 5'e 11 kişi kaldık. Abi yanlış anladınız. Ablada gözüm yok, sende var abi. Bu kadar. Silah ne? M124. Ben kullanmıyorum kardeşim. Sigara kullanmıyorum. Demek bu oldu ama tabii ki sigara kullanmıyorum. Sigara. Ana adam arkaya döndü sıktı gitti ya la. Abi çok kötü öldüm ya. Elimle meklerle. <laughs> Hemen yeni sıra geçeceğiz. Anti teröristler kazandı oğlum. 10'a 2. Teslim olun la.
Şimdi şunları geri alalım. Bunların akşam burada üstüne basınca geri alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Bir zırh al. Yardım kiti alamıyorum. Biz flash bomba. Çok güzel. Bombamız var. Umarım bombayı sıkmazlar. Go go go! Fire in the hole! Go go go! Evet, ben silahlarımı geri tekrar satın aldım. La bana AMP verin la. Stop. Sorry, no. Bu arada bana kilci derler. Ben oyunların en iyi ustasıyım la. İşte böyle öldürülür. Bu arada oyunda bomba kurma diye bir sorun yok yani. Dur dur, ben onu... Bu bıçağı senin götüne sokmamı ister misin? Tövbe tövbe, ağzını da bozdurttular ya. Sonunu çok güzel yapmışlar ama bak. Arkadaşım elimiz getirse buraya gelip hemen geri alıyorsunuz. 6, 16, 16 kişiyiz daha. Güzel oldu. Sana şarkısı var. 2019 beni korur. Hücum. Gelin lan siz ben tek. Sana da öndekine sık önce. Vallahi hepinizin ağzına sıkarım. Bak bak, bu hareketi hiç kimse göremezsiniz. Müziğe ne oldu la? Geç. Müzik bitti, dur en başa saralım. Ben bir şeyi bozdum ama. Daha dur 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 dur. Ananı ışık. Ya ben bu telefondan nefret ediyorum ya. Götü başı ayrı oynuyor. Bu arada GTA 10'un tema müziğine kadar buldum. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Tamam abi, gidiyoruz. Arkadaşlar benim daha iyi bir oyun oynayan yok çünkü ben bozuk haliyim. Ben o bu galiba işte GTA'nın ya da GTA 8 ya da 7'nin tema müziği. Hava atmak amacım değildir. Sadece bilgi vermektir.
Arkadan gelirler. Bana arka. Yeah. Oh yeah. Vale vale vale. Bıçağımı değiştirmek istiyorum. Katana. Haça! Bana bundan sonra Hong Kong feda. Abi çok pis kasıyor ya. 16 16 kişiyiz ve oyun hayvan gibi. Gelin lan, sizi bıçaklayacağım. Ya şu Messenger'ın suçu yoksa ben teröristler kazanıyormuş oğlum zaten. He, ben yeni tur dediğimde direkt bitiyormuş maç. Güzel bak, bu sevdim. Adamı kalkanın arasında sokuyor. Ne biçim bir herifsin lan sen? Hemen şurada bir şey yapacağım yeni gibi. Aa, katana duruyor la. Şu zırhtan ben satın alacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak şimdi. Hehe. Hedef aldığında direkt korunuyorsunuz. Şöyle hemen ateş ediyorsunuz. Durun, ben şimdi sizi koruyacağım. Merminin geçmemesi lazım. Canım gidiyor la. Bu ne biçim counter? Sıkmayın abi. Hemen şu kalkanı bırak. Ananı. <laughs> Sorry noob. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha siz nereye gidiyorsunuz lan? Korona yok bende, gelin buraya. <laughs> Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlulukla kalın. Korona kapmayın. Evinizde kıçınızın üstünde oturun arkadaşlar. Dışarı çıkıp ne bok yiyeceğiniz?